Selamünaleyküm cümleten hayırlı işler, herkese bol kazançlar. Bugünkü tamirimiz 100'e 10 hatre vidalı mil. 3 metre uzunluğunda somunlarımızı gördüğünüz gibi bakımları yapıldı, bilyeleri değiştirildi. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın. Her türlü vidalı mil somun tamiri yapılır. Bilyeleri değiştirilir, sıfırıyla birebir ürettirilir. Böyle vinçte kaldırdık. Gördüğünüz gibi bayağı ağır bir vidalı mil. Kalınlık 80. Taşlanmış, ovalanmış, minyatür seri. Her türlü vidalı mil somun tamir edilir. Diğer videolarımda Numan Sür olarak, somun toplama tamiri olarak bulabilirsiniz. Numaram 537 224 75 12. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar.